Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu an şu an hastane yapacağız. Tekrar ben de yolları ve lamba ışıklarını yapmıştım. Ama bir kapıya geldi bu duvar. Yani öyle diyeyim markete. Arkadaşlar yani ikinci bölümde yapmıştım. Olmaz mıymış? Olmuş. Zırhma dedim arkadaşlar. Neyse. Şimdi biz hemen malzememizi alalım. Hmm, ne yazsam mesela demir mi? Hmm, altın mı ne olsun? Ben, şu, ben şunu alayım ya. Ve ben de ve ben de desen için odun alayım. Ben neyden yapsam? Ben neyden yapsam? Ben şundan yapacağım. Arkadaşlar ve hemen ben de yapayım. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben de şimdi video sözü yapacağım yani. Arkadaşlar yani her gün video olacak yani. Her günde. Neyse arkadaşlar. Bir de malzemelerimizi hemen alalım. Dur. Olsun. Ya da bir dakika. Düşler bir ses geldi ve. Tamam. Arkadaşlar annemin sesi. Neyse bir şey olmaz. Anne ses gelse kötü diyordu ama neyse ya bir şey olmaz. Çok az, az ses geldi. Hmm. Aa biz kuvvetlendi. Arkadaşlar tavuk kuvvetlendi. Aa bana geldi. La da kuvvetli oldum. Arkadaşlar ama kuvvetli oldu. Neyse. Yapmaya başlayalım. Şimdi ben Clip Clean'in resminin yanına yapacağım. Tamam. Şimdi hemen başlayalım. Hemen ben böyle bloklara tek tek hemen koyayım. Hmm. Kaç blokluk yükseklik? dört, beş, altı, altı olsun. Kaçtı?
Hı. Ya arkadaşlar bir kapı oluyormuş ya. Neyse o zaman ben bir değiştireyim odununu. Ya. Bu da ondan olmuş ya. Arkadaşlar bildiğiniz elementler var. Arkadaşlar ve bunun için grafik deneyleri ve birkaç özelliği açmanız lazım. Mutlaka diyeyim size. Ya yaptım mı ya ben? Yokluk koyayım. Üç. Basıl düş. Tamam yapmışım. Hmm. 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 Arkadaşlar hastanede çok güzel olacak. Sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar isterseniz de sonuna kadar izlemesinize gerek yok. Hmm. Böyle. Biraz, biraz bloklar ilerleyelim. Biraz da camlar koyalım. Hmm. Bir dakika. Arka, arkadaşlar sadece odama birisi geldi. Dur bir dakika. Neyse siz tanımazsınız. O da bana da abone. Neyse. Tanıdığım bir kişi işte. Neyse biz yapalım. Neyse biz yapayım. Neyse biz yapayım. I, D, I, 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 D, D, D. Arkadaşlar onu öldürdüm çünkü çekilmiyordu. Dur ben buraya hemen bir yapayım.
Arkadaşlar benim de bir ejderha keseceğim bölüm var ve onda da oyunu bitireyim. Bitireceğim yani. Hala diyeyim. Yani, yani zaten ben bayağı bir gelişmiştim o bölümde. Hani ama yani bu bölüm değil ama yani. Ama yaratıcı da bitmiyor öyle. Tamam. No, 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 no. Arkadaşlar yerleri de odundan yapacağım. Burası da ameliyat yeri olacak. Buraya da ameliyat yerini ben yapacağım. Arkadaşlar ameliyat yeri yani. Öyle diyeyim. Sadece ameliyat yeri yani. Hı. Hı. Arkadaşlar şu an ben ameliyat odasını yapıyorum. Öyle diyeyim yani. Arkadaşlar bölüm çıktı da tıklamam pişman olur demiş. Ama çabuk izlemem lazım. Bu videoyu bir şey izleyeceğim. Aa, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Niye bu bildirim geldi? Ya zor biraz. Ne? Ama benim de bu var. Nasıl o zaman ben bunu koy, bu çıktı? Nasıl ya? E, bug olmuştur ya da. Neyse ben buraları hemen yapayım. Ya evet. Yok ya kimse kapıyı açmıyormuş. Atmasın. Bir kere ben yerleri odun yapacağım, neyle yapsam ama. Sıcak bunun kararı. Ya kapılar açacak gibi geliyor bana. Ah. Ben bu odunda yapmayı düştüm. Dediler ama çok soğuk gibi gözüküyor.
Soğuk odun gibi yani bu. Tamam, koyayım eşyaları. Bir Hı. Yaptım. Aa, bunu yapmayı ben unutmuşum ya. Bunu yapacağım, yapacağım ama ışık yapacağım tek. O kadar da değil ama. Kapı koyarsak. Tam yok. Gece yarısı eğer yapsam çok karanlık. O yüzden biraz ışık koyayım. Hmm. Bunlar koyuluyor. Şimdi ben mavi çok fazla ya. Heh. Şimdi ben ya bir tane ışık koyacağım. Işık ışık ya. Ya da ben maviden yapmayayım. Yani o ruh aslında. O ruh feneri, bu da fener. Fener. Arkadaşlar ben yerleri değiştiriyorum.
Hı. Neyse ben koyayım. Yapayım ben. Gece yarısı yapayım nasıl? Yok. Hı, arkadaşlar videoda değil zannetmiştim de o yüzden konuşmadım. Hemen buraya da yazalım. Ameliyat ameliyat hane ameliyat hane. Heh. Yaptım. Ameliyathane yazdım. Arkadaşlar ben de ona boya yapacağım. Ona boyanıyor hatta. Tabi bundan yapabiliriz ya, evet. Bundan oluyor.
Arkadaşlar annem bana bir şey soracak sadece. Arkadaşlar bir şey yokmuş. Ne? Tamam. Ya burası da kapanıyor. Neyse. Ben buraya şimdi üstünü yapacağım. Ama bitecek. Tamamlayayım hemen ben. Dur bir dakika. Hemen yapılsın. Arkadaşlar ben de sadece bir, sonra bir deney yapayım. Ha tamam, burayı kapattım. İçerisine gireceğim. Hı. Hı. Hastaneye girdik. Hı. Çok güzel oldu. Hı. Ve basamak da şurada. Hı. Arkadaşlar da böyle olmasın. Böyle olsun. Tamamsa işte. Hı. Ya içini düzenledim daha. Tamam, şimdi buraya yatakları koyalım. Tamam, bu kırmızı yatak olsun. Tamam. Buraya buraya koyalım. Hı. Yaptık. Ya ama arkadaşlar çok kısa sürdü da. Çok özür dilerim ama. Çok kısa yaptım. Kısa yaptım biraz. Biraz fazla kısa yaptım da yapacağım. Şimdi arkadaşlar deney yapacağım. Mesela elime bundan aldım ve bir tane elime tabela alacağım. Bu tabeladan alacağım. Hmm, mesela tamam.
Koydum. Mesela hiçbir şey olmuyor. Tamam. Şimdi çorlamış. Ya nasıl oluyor? Dur, şimdi olayı çöz. Konuş. Yok böyle değil. Ama arkadaşlar bunlar yere düşüyor ya, ne yapacağım o zaman? Ya. Hayatta kalmada bir deneyelim. O zaman arkadaşlar. Hayatta kalmadı mı sadece böylemiş ya? Bir deneyelim arkadaşlar. Öyle miymiş ya? Sadece deney yapacağım ben. Hmm. Tamam yaptım. Geldi buraya. Hmm. Tuzları koy. Gittikçe ne ama böyle oluyormuş işte. Ya arkadaşlar olmuyormuş bu deney. Bunu demek ki olmuyormuş. Neyse. Bunları her tarafı temizleyelim. Heh. Bu be. Hı. Kendime laboratuvar da yapacağım. O bölümde kaçırmayın. Arkadaşlar tam buraya buraya kendime bir laboratuvar yapacağım. Ve arkadaşlar şimdi videonun sonuna geliyoruz. Arka, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta yüz abone olduk zaten. Bu yüzden yüz abone demeyeceğim. Ama arkadaşlar yine de siz abone olun. Ve bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman bildirimleri zaman biraz daha bu biraz daha hızlı abone olabiliyorsun. Ve bildirim geliyor size benim videomdan hatta. Ve arkadaşlar bu da benim altıncı bölümü ve hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.